7 Şubat 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürsbein. Bu sabah sizlerle paylaşmak istediğim öykünün adı Fare Kapanı. Duvardaki çatlaktan bakan fare, çiftlik sahibiyle karısının bir paket açtıklarını gördü. İçinde yiyecek mi var derken bir baktı ki fare kapanı. Hemen bahçeye koşup alarmı verdi. Evde kapan var, evde kapan var Tavuk gıdaklayıp kafayı kaldırdı ve Bay Fare, bu sizin için ciddi bir sorun olsa da beni ilgilendiren bir tarafı yok ne yazık ki. Fare dönüp bu sefer koyuna, evde kapan var, evde kapan var dedi. Koyun konuyla ilgilendi ama Üzgünüm Bay Fare. Vah vah. Emin ol senin için dua edeceğim dedi. Fare bu kez öküze yöneldi. Evde kapan var. Evde kapan var diye bağırdı nefes nefese. Öküz, bay fare, senin için üzüldüm ama burnumu sokacağım bir şey değil dedi. E, farenin de başını eğip gitmekten başka çaresi kalmamıştı. Yalnızlık ve terk edilmişlik hisleri içinde fare kapanı ile artık tek başına başa çıkmaya çalışacaktı. O akşam evde alışılmamış bir ses duyuldu sanki bir kapan avının üzerine kapanmıştı. Sese koşan çiftçinin karısı karanlıkta kapana zehirli bir yılanın kuyruğunu kaptırdığını görmemiş, yılan da kadını ısırmıştı. Çiftçi karısını hemen hastaneye götürdü. Karısı eve ateşli ve hasta olarak döndü. Ee, ateşli insana ne verilir? Sıcacık bir tavuk çorbası. Tavuk hemen kesilmiş ve acilen pişirilmişti. Ama kadın Hala iyileşmiyordu. Eş dost ahbap gelince hasta ziyaretine çiftçi de sofraya koyunu kesip çıkarmak zorunda kaldı. Ama çiftçinin karısı iyileşememiş, ölmüştü. Aman ne kalabalık gelmiş cenazeye ne kalabalık. Bu sefer de konukları doyurmak için kesilen öküz oldu. Fareye de olan biteni deliğinin ardından izlemek kaldı. Evet arkadaşlar, sizi ilgilendirmediğini düşündüğünüz bir sorun karşısında lütfen düşünün. Bir kişi tehdit altındaysa, diğer herkes de risk altındadır. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.